Devamını yapıyoruz.
Sen, sende kit var mı kit?
Evet arkadaşlar, devamını yapıyoruz, doğru.
Senin kitin var mı?
Ee, evet devamını yaptık. yirmi dokuz dakika geçtiği için izlemezdiniz. Ee, o yüzden böyle başladık. Devamını yapıyoruz. Yani çok adam mı var?
Gel lütfen bakalım.
Öldürdün. Ben ne gıcık ya.
Gel, Scarlight var, mermi var.
Ben
Bak patlatırım ha. Büceyle ağzımı battaniye ört.
Yo sen ört.
Sen ört oğlum ben.
Sen örtün. Ay anne sabahleyin yatakları toplarım.
Yo. Büce ben şu yukarıda planör buldum. Onu alıp gidiyorum.
Uçakla.
He. Uçup uçup gidiyorum seni almadan.
Bana seni takip ediyor.
Git.
Apo dur, araba geliyor.
Ne? Ben daha aç. Biri var sanki. Büce gel. Bir bagili yanım.
Ha.
Büce o arabaların yanında bir tane adam vardı. Bot gibi gözüküyordu. Bizim arabaların orada bir tane adam vardı, bot gibi gözüküyor. Üstümüzde adam var.
Hmm.
Baydım baydım.
Öldür arabasında. Dikkatli ol. Sen sen git sen git sen pus. Ben ölürsem zaten sen beni geriye kaldırabiliyorsun. Sen git, dikkatli ol.
Arabanı da
Ben öldüm. Tamam. Çıkmıyorum.
bastım gidiyor. Tekerlerimi patlattı. Hayır.
Dörtte iki tane A V M şeyi var. İki tane drop şeyi var dörtte. Oğlum bak. Gitme sana diyorum. Kaç kaç saklan. Ya saklan diyorum. Bir yere git işte.
Nereye saklanayım?
Adamdan kaçamazsın bak, öleceksin. Evet arkadaşlar, Diyarbakır'dan selamlar bu arada.
Adamlar beni saldı. Hiç kimse yanımda yok. Hemen seni çağırayım. Müco sen birazcık uzağa atla, tamam. üç ve dördün yanına git, tamam. Tamam. Ben ölsem yanıma gelsen. Sende silah var mı?
Oha, drop tam yanıma atmış lan. Merhaba dropçum.
Tam yanıma atmış. Dikkatli ola.
Sen sen dur sen dur sen dur. Gelme sakın. Adam, bir sürü adam var. Gelme gelme.
M yirmi dört. Bak şuradan. Dağdan.
Seni çağırırlar onlara bak.
Dur.
Aç mikrofonu sana, bizi kurtarın olur.
Senin hiç canın kalmadı. Benim daha bir tane var.
Niye tek bir kere kurtarma hakkı var?
Ha?
Tek yalan atma.
He. Valla.
Evet. Var ya.
Ey çağırmaya gidin oğlum.
Evet arkadaşlar, bugün bugün de sona erdik. Devamını yaptık arkadaşlar. O yüzden devamını yaptığımız için sağ olun.
Ben de çıkayım mı? Ben de çıktım.
Bizi izlediğiniz için sağ olun. Bir abone, bir like atarsanız çok seviniriz. Ve bay bay.